Selam arkadaşlar. Selda'nın mutfağına hoş geldiniz. Kahve saati. Gelin sizlerle kahve yapalım. Kahve içelim. Karşılıklı. Ne dersiniz? Hemen 2 fincan su koydum. Kahvemi koyuyorum. Maalesef şeker katıyorum. Şekerli içiyorum ben. 2 kaşık da şeker katayım. Önce karıştırıyorum kahvemi. Makinede yapanlar böyle yapıyor. Çok fazla karıştırmadım. Köpüklü olsun diye. Hemen makinemize koyalım kahvemizi. Kahvemiz oluyor. Saat 6'ya geliyor. Ve ben de kahve saati yapmak istedim. Kahve canım istedi bugün. Kendime bir kahve yapayım dedim. Oluyor kahvemiz. Bu da çay makinem. Hem kettle hem çay yapıyor. Yanına da yaptığım kurabiyeden koyabilirim kahvenin yanına. Kahvem oldu arkadaşlar. Şimdi alalım. Kahvem hazır. Yanına kurabiyelerden koyacağım. Güzel, güzel oldu.
Afiyetle içeceğim. Yaptınız mı kahvelerinizi? Hadi hep birlikte içelim.